Değerli üyelerim, hepinize hoş geldiniz. Bu soğuk günde sizleri buraya topladım. Bugün bizim genel kurulumuz yapılıyor. Şu anda başkan olarak, yönetim olarak tekrar biz adayız. Herhangi bir adayımız yoksa divan başkanımıza Şemsettin Yasan hocamızı, Sami Müdürümüze Sekreter Emin hocamızı teklif ediyorum. Kabul ediyor musunuz? Tamam. Divanı oluşturuyoruz. Hepinize teşekkürler. İnşallah seçimimiz hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizden Allah razı olsun geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Çok değerli Hazırun, bizi divana seçtiğiniz için öncelikle hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu genel kurulumuz sizler için, ilimiz için hayırlı uğurlu olsun. Değerli kardeşlerim, Türkiye Sakatlar Derneği Afyonkarahisar Şubesi 14. Olağan Genel Kurulu aşağıda belirtilen gündem ile birincisi 12.03.2023 tarihinde gerçekleştirilmiştir. 14. Olağan Genel Kurulu'nda çoğunluk sağlanamadığı için 19.03.2023 tarihinde çoğunluk gözetmeksizin aynı günden ve aynı saatte yapılmasına karar verilmiştir. Değerli genel kurul üyeleri, şimdi sizleri ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından da İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.